Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bibi ile oynuyorum. Her gün yeni bir karakterle oynuyorum. Değişik. Neyse. Videomuza geçelim. Maça geçelim. Savaş topu oynayacağım. Savaş topu artık benden bıktı. Sürekli savaş topu oynuyorum.
You made a big mistake.
Gol.
Swing and a miss.
Ben onu nasıl atamadım? Allah'ım delireceğim. Sa- saat kaç? Saat dokuz.
Watch it, nerd!
Sabahın dokuzunda video çekmek de ne bileyim yani. Bir dakika. Ben şunu
Oh my gosh!
vurdum bir tane. Arkadaşlarım gol yiyeceğiz ya.
Let's play! Watch it, nerd! Chew on this!
Bu arada video sesim kötü gelebilir. Biraz boğazım ağrıyor. Of kanka içimden geçseydin ya. Gol mü? Uy. Uy.
Swing and a miss. Mister Bat wants to play!
Nice. Keşke trick shot atsaydım.
Somebody order a knuckle sandwich? Cool it!
Puh. Çizgide durdu. Benim trick shotlarım neden çizgide duruyor ya? Ya da olmuyor.
Cool it! Chew on this! Strike out!
Aga internet. İnternet. Gol yedik.
Let's play! Hey, show some respect! Swing and a miss.
Hadi. Hadi lan Mike.
Somebody order a knuckle sandwich?
Tak.
I'm a cool cat. Cool it!
Cool it.
Gol. Konuşamadım pek çünkü dediğim gibi boğazım ağrıyor. Konuşamıyorum çok.
Let's play.
Ama elimden geldikçe konuşmaya çalışacağım. Hadi bakalım.
Tough as nails, hard as a rock. You made a big mistake. Oh my gosh. Batter up. I'm a cool cat.
Ay, Leon bir sal beni. Aga bir sal beni ya.
Hey, show some respect.
Aga beni bir salmadı ya. Al şunu.
Baby, bye-bye.
Ya internet ikide bir gidip durma bak.
Let's play.
Aa.
Baby, bye-bye.
Aga yeter ya, bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim, internet çok kötü çekebilir. Şöyle.
You made a big mistake.
Hayır hayır hayır.
Oh my gosh, batter up.
Çıldıran zehir. Tak. Tak.
Hey, show some respect.
Bir dakika. Tak. Edgar atlasana. Cana bak benim ya.
Baby, bye-bye.
Ah. Bir de dalga geçiyor utanmadan ya.
Batter up. Tough as nails, hard as a rock. Cool it.
Atamıyorum ben gol, atamıyorum.
Oh my gosh. Tough as nails, hard as a rock.
Cool it. Tough as nails, hard as a rock.
Bir çift atsaydın iyiydi kanka ya.
Home run! Let's play!
Bu arada Brawl Pass tamamlanacak. Ben şu Brawl Pass'i açmaya çalışayım. Hmm. Ne? Neyse boşver. Onu satayım, belimi çarptım.
Let's play!
Pardon arkadaşlar söylediğim lafı için bir an ağzımdan kaçtı.
Yes!
Bir dakika sakin ol.
You made a big mistake!
Tak. Oy. Oğlum havalı gol atayım dedim. Dedim ama keşke demeseydim.
Mister Bat wants to play!
Uzaklaş.
Watch it, nerd!
Uzaklaş agam.
Hey, show some respect!
Oy.
Can't touch this! Watch it, nerd! Baby, bye-bye!
İşte bu.
Smack attack!
Tak.
You made a big mistake! Swing!
Oo. Güzel atmadım mı? Bence güzel attım.
Can't touch this! Batter up!
Ah.
Tough as nails, hard as a rock. Hey, show some respect! Baby, bye-bye! Somebody order a knuckle sandwich? Cool it!
Hey, show some respect. Oh my gosh!
Keşke ulti atsaydım, goldü. Sektirip böyle.
Batter up! Hey, show some respect.
Aga ya.
Baby, bye bye.
Ah, internet bak.
Mister Bat wants to play. Watch it, nerd!
Gel hele gel. Gel hele gel gel.
Swing and a miss.
<laughs>
Tough as nails, hard as a rock.
Hadi bakayım. Hay.
Watch it, nerd!
Açarım.
Oh my gosh!
Adam gitti aldı topu bu.
Let's play! Cool it! Swing and a miss. Batter up! Bubble dribble! You made a big mistake!
İşte bu. Kazandık da video çok uzun olmuş.
Can't touch this!
Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.